Yemeği çok güzel.
Evet. Devam et bakalım. Devam et, devam et. Devam et, devam et. Öyle davranmaya devam et. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne olduğunu söyle bana. Ne olduğunu söyle bana.
Hadi gir yatağa. Hadi gir yatağa.
O kadar uzun boylu değil. O kadar uzun boylu değil. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Otur bakalım. Hayır. Hayır, buraya buraya geri alabilir misin? Hayır, otur bakalım. Otur. Bekliyorsun. Bir sa- hayır. Bir sakinleş sonra.
Al bakalım. Hayır, anlamsız seslerle kabul etmiyorum. Al bakalım topu. Hadi bekliyorum. Başlat. Al bakalım topu. Topu al bakalım.
Hayır, kıza dokunuyoruz. Kalk yukarı. Hayır, ellerini bana. Hayır, sakin ol. Hayır, sakin, sakin. Bir, iki, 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 üç. Gözlere bakıyor musun? Konuşurken gözlere bakılır. Bir, Kuzey. Bir, iki. Al bakalım topunu. Topunu al bakalım. Hayır, ellerini indir. Ben sana bir şey ver. Ver bana. Al bunu. Bunu al. Kuzey. Bekliyoruz, evet. Gel bakalım. Gel, al bakalım. Hop. Kuzey. Bak ben nasıl yürüyorum. Topuk. Ayak içi. Topuk. Ayak içi. Topuk. Bak bana topuk. Çizgilere basmadan sarılıyoruz. Hadi katla bakalım. Katla. Katla. Hadi tut bakalım. Tut. Hadi beraber yapalım. Beraber yapalım. Tut. Giy bakalım. Giy.
Evet, aç bakalım. Patlıcan. Kuzey bak, patlıcan yiyeceğiz. Gel birlikte. Tamam, bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Gel çorba içelim biraz. Çorba. Ellerimizi koyalım. Sen tut kaşığını, al sen ye. Al. Tut kaşığını. Sen tut. Sen ye. Tut kaşığını. Al. Ne yemek istiyorsun? Al. Kendin ye. Al pilav ye. Yiyebilirsin al. Buyur. Ha. Hadi tut kaşığını. Evet. Kuzey bu kaç? Kuzey bu kaç?
Dört.
Bu kaç? İyi bak.
O iyi.
Kaç bu söyle? Anlamsız gülmek yok. Kaç bu?
O iyi.
Peki bu kaç?
O üç.
Dört, sekiz, kımıldamak yok. Kuzey konuşurken gözlere bakıyorsun. Bak buraya. Kuzey buradasın. Kımıldamak yok. Böyle oturuyorsun. Yedi. Kuzey güzelce oturup bekliyor. Kalk bakalım. Sekiz, yedi, dört. Ellerimiz aşağıda. Ayaklarımız kapalı. Bekliyoruz Kuzey. Sayıyorum. Sekiz, yedi, dört, Altı. Evet, gel çembere. Ayaklarımızı kapattık. Eller aşağıda. Bekliyoruz. Bir. Kuzey böyle bakkalda bekleyecek. Dışarı çıktığında babasını bekleyecek. Bankada bekleyecek.
Harika, ayaklar kapalı, eller yanda. Çok güzel. Sayıyorum. dört, yedi, sekiz, üç, bir, yedi, dört, üç, iki, sekiz. Sayıyorum şimdi. Bekle. altı, dört, iki, bir, yedi. Bana bak. Beklerken bana bak. üç, dokuz, iki.
Kuzey, hazır mısın? Evet, hazırım. Kuzey, buraya İ yaz bakalım. Evet. Bravo, süper. Buraya O yazalım. Evet. Harika. Buraya Ü yazalım. Evet. Buraya A yazalım. Evet. Buraya da küçük A yazalım. Küçük A. Süper. Buraya E yazalım. Kuzey, hadi başlayalım.
Yirmi beş.
yirmi beş. Nerede yirmi beş? Bul bakalım.
Yirmi, yirmi beş.
Evet. Hangi renge boyayacağız?
Bravo, al mavi. Sonra hangisini boyayacağız? Bak bakalım.
Elli.
Evet, hangi renge boyayacağız? Evet.
Hadi o Atağan'ın. Atahan ye bakalım pizzayı. Yum, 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 ye biraz hadi. Aa yedik. Kuzey de yesin. Atahan ver Kuzey'e. Kuzey'e ver, Kuzey de yesin. Ha, hadi Kuzey sen de ye. Ye pizzayı. Aferin.
Üçgeni al kes bakalım. Üçgen nerede? Bak bakalım üçgene. Nerede? Evet, keselim. Bunu alalım. Peki bu şeklin adı neydi?
Var.
Güzel söyle, yüksek sesle. Neydi bu?
O.
Evet, oval. Keselim ovali de. Peki kareyi keselim.
Kare.
Evet. Hadi bakalım, al kalemini. elli dört.
Elli dört. Elli dört.
Evet, alalım yuvarlak için. Aferin. Peki altı nerede? altı.
Altı.
Evet, yuvarlak için alalım. otuz.
Otuz.
Nerede otuz?
Otuz.
Bir bak bakalım her tarafı. Evet. Hadi söylediğim harfleri yazalım. Yaz bakalım. B. Evet, yazalım. Aferin sana. Diğer yuvarlağa M. M. Evet, yazalım. Bravo. Diğer yuvarlağa S yazalım.
S.
Evet. Peki İ yazalım. Evet, bravo. Diğer yuvarlağa Z. Evet. Bravo. Hadi bakalım, tut kalemleri. Söylüyorum. yirmi bir. Arayın bakalım nerede yirmi bir?
Yirmi bir.
Hadi bu kopya çekmek yok. Önümüze bakıyoruz. Bir bak bakalım, her yeri ara bak. Her yeri araştır. Nerede yirmi bir? Evet. Hemen ikinci sayıyı söylüyorum. Hazır mısınız? on üç.
On üç.
Nerede bakalım on üç?
Altıda.
Söyleme ama nerede olduğunu. Kuzey her yere bak oğlum. Kağıdın her yerine bak. Nerede on üç? Hayır, bu otuz bir. on üç nerede? Bir bak bakalım şöyle. Evet. yedi.
Yedi.
Kuzey bak bakalım bu ne?
A.
Evet. Bu.
B.
Evet, hadi yazalım. Al kalemini. Çizginin üstüne. A. B. Evet, bravo. Şimdi önce okuyalım. Bu ne?
M.
A var.
B.
Evet. Evet.
C.
I var.
B. C.
Evet. Bir daha.
B. B. C.
Evet. Hadi buraya yazalım. Ba. Çizginin üstüne.
B.
Evet. Bunu okuyalım.
O.
Evet.
B.
Evet. Hadi yaz bakalım. O. Aferin. Bravo.
B.
Dikkat et.
C.
Evet.
B.
Evet. Hadi yaz bakalım. C. B. B. Evet. Aferin. Buna da bakalım.
B.
Evet.
C.
Aferin. Hadi bo, ca yaz bakalım. Evet. Evet. Bravo. Çak oğlum. Aferin sana.